Evet gençler, 12. sınıfların yazılılarının çözümleri karşınızdayız. Bu yazılara ODSGM sitesinden, MEB'in ODSGM sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda Griffith'in Streptococcus pneumoniae bakterileri yaptığı deneyin özeti verilmiştir. Birinci aşamada bir fareye hastalık yapmayan zararsız bakterileri enjekte etmiş ve enjeksiyon sonucunda farelerin yaşamaya devam ettiğini görmüş. İkinci aşamada bir fareye hastalık yapan zararlı bakterileri enjekte etmiş ve farelerin öldüğünü görmüş. Üçüncü aşamada hastalık yapan zararlı bakteri ısıtarak öldürmüş ve daha sonra fareyi enjekte etmiş ve farelerin yaşamaya devam ettiğini görmüş. Dördüncü aşamada ise hastalık yapan zararlı bakterilerle hastalık yapmayan zararsız bakterileri karıştırmış ve fareye enjekte ettiğinde farelerin yeniden öldüğü tespit edilmiş. Griffith bu deneyinde arkadaşlar ısıtılmış zararlı bakterilerden zararsız bakterilere bir molekülün aktarıldığını bulmuş. Bu molekül kalıtım molekülü. Kalıtım materyali. Neden? Çünkü zararlı bakterilerde kapsül var. Zararsız bakterilerde kapsül yok. Aktarılan bir materyal sayesinde zararsız bakteriler kapsül üreterek zarar verecek hale geliyor. Ama arkadaşlar Griffith'in bu deneyindeki bir moleküle Griffith maalesef protein demiş. Belki bir moleküle protein değil de DNA deseydi şu an Nobel ödülü almış bir insandı. Maalesef diyememiş. Ve daha sonra Avery, Oswald Avery ve arkadaşları yaptıkları çalışmada bu deneyi biraz daha ileri götürerek bu molekülün protein değil DNA olduğunu ortaya koymuş ve DNA'nın kalıtım materyali olduğunu kanıtlamış ve maalesef Griffith için yakıyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci soru aşağıda nükleik asitlerin keşif sürecine katkı sağlamış bazı bilim insanlarının çalışmaları verilmiştir. Bu keşif süreci gerçekleşmeseydi nükleik asitlerin günümüzde bilinen özelliklerinden hangileri bilinmiyor olurdu bakalım. Frederick Miescher 1869 yılında akyuvar hücreleri ve balık spermi ile ilgili yaptığı çalışmalarda çekirdeklerinde asit özelliği taşıyan bazı maddeler olduğunu tespit etmiştir. Bulduğu bu maddelere nükleik asit adını vermiştir. Nükleik asitlerin karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor elementlerinin oluştuğunu görmüş. Arkadaşlar nükleik asitin ismini bilmezdik şu an, değil mi? Nükleik asit ismini şu an bilmezdik. İsmini şu an bilmezdik ve çekirdek içerisinde nükleik asit olduğunu bilmezdik şu an eğer Miescher bu çalışmaları yapmasa. Oscar Hertwig ve Oswald Avery arkadaşları ne yapmış? 1884'te nükleik asitlerin kalıtımından sorumlu olduğu belirtilmiş kalıtımdan. Avery ise 1944 yılında genler taşıyan DNA'nın kalıtımı sağlayan bir madde olduğunu öne sürmüştür. Daha sonra Avery ve arkadaşları Streptococcus pneumoniae bakterisi yaptığı çalışmalarda bunu kanıtlamışlar. Bunlar da eğer arkadaşlar bu çalışmaları yapmasalardı DNA'nın kalıtım materyali olduğu bilinmezdi. Daha sonra Erwin Chargaff yaptığı çalışmalarda DNA nükleotit dizilimlerinin türden türe farklılık gösterdiğini söylemiş. Yani her türde farklı genetik dizilimi olduğunu söylemiş. Eğer öyle olmasaydı biz şu an farklı canlılarda farklı DNA dizilimi olduğunu bilmeyecektik. Yine aynı tür candaki değişik dokulardan elde ettiği DNA'larda aynı baz bileşimin olduğunu saptamış. Bu da aynı canlının aynı vücut hücrelerinde aynı DNA diziliminin olduğunu ortaya koymuş. Bugün de bunu görmüşüz. Rosalind Franklin, Maurice Wilkins, Watson ve Crick ise sevgili arkadaşlar DNA'nın çift sarmal yapısını olduğunu ortaya koymuş. Evet, DNA'nın ikili sarmal yapının DNA'nın sürekliliğini sağladığını ortaya koymuşlar. Yaptıkları bu şey sayesinde hala günümüzde moleküler biyoloji devam etmektedir. İşte genetik mühendislik devam etmektedir ve bu çalışmanın tamamen temeli DNA'nın ikili sarmal yapısı üzerine ortaya bina edilmiştir arkadaşlar. DNA ve RNA moleküllerini aşağıda verilen özellikler arasından karşılaştırarak tabloya yazınız. Şeker, DNA'nın şekeri kimdir? Deoksiribozdur. RNA'nın şekeri kimdir? Ribozdur. DNA'daki bazlar nedir? Adenin, guanin, sitozin, timin. RNA'daki bazlar adenin, guanin, sitozin ve urasil. DNA'nın görevi nedir arkadaşlar? DNA'nın görevi arkadaşlar kalıtım ve yönetim. Hücre bölünmesinden önce kendisini eşleyerek kalıtımı sağlar. Protein sentezini kontrol ederek yönetimi sağlar. RNA'nın görevi nedir? Protein sentezine yardımcı olmaktır arkadaşlar. Sadece RNA virüslerinde RNA kalıtım ve yönetim molekülü olabilir. Yapısına geldiğimizde DNA'nın çift iplikli olduğunu görüyoruz. RNA'nın ise tek iplikli olduğunu görüyoruz. DNA'nın sarmal yapıda olduğunu görüyoruz. RNA'nın düz yapıda olduğunu görüyoruz. Ancak tRNA ve ribozomal RNA'da birbiri üzerine katlanmalar yaparak hidrojen bağı oluşturabilir. Bu yönüyle DNA'da da RNA'da da çift hidrojen bağları vardır ama mesaj RNA'da yoktur. Aşağıda DNA parçasının bir bölümü verilmiştir. DNA parçasının bir bölümünde görülen baz eşleşmelerinin hatalı olması durumunda DNA'nın yapısal ve görevleri açısından ne gibi sonuçlar ortaya çıkabilir? Yani mesela sallıyorum şuradaki sitozinin karşısına timin gelse, burada adenin karşısına guanin gelse ne olur? Bir kere bu düzgün bir şekilde adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelmesi DNA'nın çift sarmal yapıda olmasını sağlıyor. Çünkü o dönüş açıları falan buna göre ayarlanıyor. Dolayısıyla ne olur? Çift sarmal yapı bozulur.
Çift sarmal yapı bozulur. Birinci olarak bu olabilir arkadaşlar. Başka ne olur arkadaşlar? Şöyle söyleyelim. Nokta mutasyon gerçekleşir. Nokta mutasyon gerçekleşir. Nokta mutasyon nedir? Bir nükleer gende sadece bazı nükleotitlerde meydana gelen değişimlere nokta mutasyon denir. Arkadaşlar nokta mutasyonlar proteinlerin yapısını bozar. Proteinlerin yapısını bozar. Niye? Çünkü o proteine gelecek amino asitin farklılaşmasını sağlar. Farklı amino asit gelince de protein yapısı bozulur. Protein yapısı bozulunca da enzimler bozulur. Enzimler bozulunca ne olur arkadaşlar? Kalıtsal hastalıklar ortaya çıkar. Kalıtsal hastalıklar ortaya çıkar. Evet, devam edelim diğer sorumuza. Bir biyoloji öğretmeni hücredeki genetik materyalin organizasyonunu açıklamak için uzun ve ince bir iplik üzerinde sayısız düğüm ve işaretlerin olduğunu düşünelim demiş. Bu ipi daha düzenli hale getirmek için makarala sararsak daha kalın ve kısa bir hal alır benzetmesi yapmıştır. Çok güzel benzetme bu arada. Bu benzetmede uzun ince iplik, düğüm, karnım acıktı herhalde. Düğüm ve işaretler ve makaralara sarma ifadeleri kullanılmış. Bu ifadeler neyi açıklar? Uzun ince iplik arkadaşlar DNA'yı ifade eder. Düğüm ve işaretler DNA üzerindeki gen bölgelerini ifade eder. Makaralara sarma ise DNA'nın histon proteinlere sarılmasını ifade eder. Bu da DNA artı histon olarak kromatin adını aklımıza getir. Kromatinin kısalıp kalınlaşması ile de ne oluşur? Kromozomlar oluşur arkadaşlar. Soru 6'ya bakalım. DNA molekülünün yarı konumuna eşlenmesiyle oluşabilecek ağır, melez ve normal azotlu DNA'lar deney tüpleri içerisinde santrifüj edildiğinde DNA moleküllerinin ağırlıklarına göre tüp içerisinde dağılımı aşağıda görülmüştür. Ağır azotlu DNA, melez DNA, normal DNA. Ağır azotlu DNA 15-15, melez DNA 14-15, normal azotlu DNA 14-14. Ağır azotlu bir DNA, yani nasıl bir DNA'ymış? 15-15 bir DNA arkadaşlar. Önce normal azotlu ortamda eşlenmiş. Normal azot ne arkadaşlar? 14. Yani her gördüğümüz iple 14 ekleyeceğiz. 15, 14, 15, 14. Devam edelim. Sonra da ağır azot nükleotitlerin bulunduğu ortamda bir kez daha eşlenmiş arkadaşlar. Yani nasıl ortamda eşlenmiş? 15. Şimdi her gördüğümüz iple 15 ekleyeceğiz. 15, 15, 14, 15, 15, 15, 14, 15. Buna göre oluşan DNA molekülleri tüp içerisinde santrifüj edildiğinde DNA moleküllerinin yüzde oranlarını ve deney tüpü içerisindeki dağılım durumlarını gösteriniz. Arkadaşlar iki tane ağır azotlu oluşmuş. Yani %50 ağır azotlu DNA, %50 de 14-15 yani melez DNA. Melez DNA nerede? Ortada. O zaman şurada bir kalınlık, şu kadar kalınlıkta bir 14-15 oluşsun. Aşağıda da aynı kalınlıkta bir arkadaşlar 15-15 oluşsun ve sorumuzun cevabı ortaya çıksın. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Bu yazılı çözümleri bu kadardı.